Sesli Köşeler'de Bülent Korucu'nun kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Kaç Mahkeme Kaç başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bu bir sinema filmi olsaydı Kaç İsmail Kaç sahnesiyle başlardı. yirmi sekiz Temmuz iki bin on dörtte gözaltındaki kırk dokuz polisin sorgusunu yapan sulh ceza yargıcı, şimdi Yargıtay üyesi İslam Çiçek'in ağzından dökülmüştü bu ifade. Gözaltı süreleri dolduğu için hem usul açısından salıvermek dışında yapılabilecek bir şey yoktu, hem de dosya içeriklerinde suç unsuru bulamıyordu. on yedi yirmi beş Aralık büyük yolsuzluk soruşturmasında görev almaktı suçları, yani işlerini yapmışlardı. Çiçek beş dakika ara vermişti ama iki saat geçtiği halde kararını açıklayamıyordu. Avukatlar ve milletvekili Mahmut Tanal durumu sormak için odasına girdiklerinde yargıcı beş kişiyle görüşürken buldular. Bunlar kim sorusuna çoğunluk biz polisiz cevabı vermişti. Ancak biri tedirgin bir sessizlik içindeydi. Yargıç Çiçek ona döndü ve kaç İsmail kaç deyiverdi. İsmail'in kararı getiren MİT mensubu olduğu öne sürüldü. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün bizde çalışan bir memur açıklaması ikna edici değildi. Zira odada kimlik gösterebilen polisler kaçma lüzumu hissetmemişti. Suriye ve İran'daki benzerlerinin yolunda giden istihbarat örgütünün yakın tarihi kaçma ve kaçırılmalarla şekillendi. Forrest Gump'ın koşusu gibi İsmail'le başlayan koşu büyüyerek devam ediyor. MİT artık kararları tebliğ etmek için ulak kullanmıyor. İnsanları kaçırıp Ankara'nın göbeğinde aylarca işkence ediyor. Yetmezmiş gibi onları yargılayan mahkemeyi bile kaçırıyor. Tıpkı doksanlı yılların beyaz torosları gibi insanları kaçıran siyah transporterların marifetleri gündemde. Ailelerin aylar boyunca her kapıyı çalıp her yetkiliye sorduğu kişiler birdenbire emniyette ortaya çıkıyor. Maddi manevi işkence gördükleri her hallerinden belli ama avukat istemiyorlar. Neler yaşadıklarını ailelerine bile anlatamıyorlar. Bağımsız gözlemcilerin takibine imkan tanınmıyor ve ikna edici bir sağlık kontrolüne izin verilmiyor. Tam bir tecrit altında tutulmaya devam ediyorlar. En azından mahkemeye çıktıklarında bazı şeyleri öğrenebiliriz beklentisi de boşa çıktı. Çünkü MİT bu defa mahkemeyi kaçırdı. Farklı zamanlarda kaybolup aynı anda aynı şubede ortaya çıkan dört kişi Salim Zeybek, Yasin Ugan, Özgür Kaya ve Erkan Irmak'ın ilk duruşmaları yapıldı. Aynı dosyadan yargılanan insanlar mahkemede bile iletişime geçer diye ayrı günlerde duruşmaya çıkarıldı. Ücretini kimin ödediği bilinmeyen avukatlar salonda hazır bulunuyor ama savundukları söylenemez.
İlk gün aileler ve insan hakları savunucusu C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu mahkemeyi bulamadı. Tanrıkulu, mahkeme gizli görülecekse bile ilk duruşma açık yapılıp karar alınması lazım dediği için ikinci gün bu usul hatasını düzelttiler. Aç kapa yaptılar. Böylece gözlemci olmak isteyen İnsan Hakları Derneği Ankara Şubesi'ni dışarı çıkardılar. Adamların sanki ellerinde bir liste var ve ihlal edilmedik bir hukuk normu kalmasın istiyorlar. Savunma hakkının dokunulmazlığı, ulusal hukukun yanı sıra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesinin güvenceye aldığı bir hak. Ancak bu insanlara kullandırılmıyor. Duruşmaların aleni yapılması hakeza hukuk güvencesi açısından vazgeçilmezdir. Mahkeme önce usul hatasıyla ardından şekli prosedürü tamamlasa da esasta hak ihlali yapıyor. Gizli kapaklı yargılıyor. Doğal yargıç ilkesi ise belki en önemli temel prensiplerden. Oysa Ankara otuz dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi on Temmuz iki bin on dokuzda MİT davalarına bakmak üzere kurularak bu ilkeyi yerle bir etti. Suçun işlendiği mahaldeki ve suçtan bağımsız biçimde doğal süreçlerde kurulmuş mahkemeler yetkilidir. İşin tuhaf yanı MİT mensuplarını yargılasın diye özel kurulan mahkeme, istihbarat örgütünün işkence yaptığı iddia edilen kişileri de yargılıyor. Eskiden işi kılıfına uydurmak kaygıları vardı. Artık ona bile gerek görmüyorlar. Fakat bir yandan da işkencelerin kayda geçmesinin korkusu onları daha büyük ihlallere zorluyor. Ayten Öztürk vakasında suçüstü yakaladıkları için şimdi hayalet mahkemelerle iş bitirmeye çalışıyorlar. Ayten Öztürk sekiz Mart iki bin on sekizde Lübnan'dan özel uçakla kaçırılarak işkence merkezine getirilen, kendi ifadesiyle hiçbir örgütle ilgisi olmayan anti-emperyalist enternasyonel bir kadın. on beş Haziran iki bin on dokuzda çıktığı mahkemede gördüğü işkenceleri en ince ayrıntısıyla anlattı. Yakalanışından göstermelik gözaltı işlemine ve altı aylık tam tecritten bulunduğu andaki sağlık problemlerine varana kadar her şey aynı. Bana seninle ilgili sonsuz yetki verildi. Bu devlet senin için özel uçak kaldırdı. Burası başka yere benzemez. Buradaki herkes işini profesyonelce yapar. Konuşmazsan buradan çıkamazsın. Aylarca, yıllarca yaşatırız. Vücut bütünlüğüne bir zarar vermeyiz. Konuşacak mısın? Sorusuyla başlayan altı aylık zorlu bir süreç. Öztürk konuşmayınca doz artıyor. Cinsel işkence dahil her türlü insanlık dışı muameleye maruz kalıyor. Tutuklanıp hapishaneye geldiğimde arkadaşlarım vücudumdaki yara bere izini saydı. sekiz yüz doksan sekiz yara bere vardı diyor. Dile kolay, tam sekiz yüz doksan sekiz yara. Ayrı bir işkenceye dönüşen yirmi beş günlük bir tedavi sürecinden sonra seni adalete teslim edeceğiz. Aklına başka bir şey gelmesin. Hapislerde çürüyeceksin sözleriyle işkencehaneden çıkarılıyor.
Diğer kayıpların yaşadığına benzeyen bir tiyatroyla yakalanıp gözaltına alınmış gibi tutanak tutuluyor. Öztürk, uyduruk yakalanma senaryosuna şu sözlerle isyan ediyor. Yüzlerce yara bereli, yaklaşık kırk kilogramlık ayakta duramayan, o halimle hiç bilmediğim açık bir arazide benim ne işim olabilir ki? Hem de gece vakti, Ankara'yı hiç bilmediğim halde üstümde Türk parası bile yokken tek başıma orada ne yapabilirdim? Tem polisi hala bir ihbar sonucu beni aldığını iddia edebilir mi? Savcılık ve sulh ceza hakimliğinde işkenceleri anlatmak istedim. Yara berelerimle, incecik bedenimle ayakta duramayacak halde olmama rağmen kafalarını kaldırıp bakmadılar. Dava konumuz değil deyip sözümü kestiler. Merak edilen tek bir soru bile sormadılar. Suç duyurusunda bulun dediler. Hapishanedeyken suç duyurusunda bulundum. Savcı kısa süre içinde takipsizlik verdi. Öztürk, aynı durumda olan diğer insanları şöyle anlattı mahkemede. Bazen gün içinde, bazen de gece işkence sesleri geliyordu. Çığlık, ağlama sesleri yakından geliyordu. Hep erkek sesleriydi. Genellikle konuşacak mısın? Abilerini çağırayım mı? Hacı abin gelsin mi? Buradan çıkmak istiyorsan konuş sesleri geliyordu. Orada kaç kişi gözaltındaydı bilmiyorum. Ama kapıların açılıp kapanma seslerinden yedi hücre olduğunu tahmin ediyordum. Bahsettiği kişiler büyük ihtimalle beşi ortaya çıkan yedi kayıp. Sonuç olarak ömür boyu kullanmak zorunda olduğum bazı ilaçlara rağmen bedenimdeki yaralar kapandı ancak içimdeki yaralar asla kapanmayacak. Sözleriyle tahliyesini talep eden Öztürk hala tutuklu. üç Kasım'da tekrar duruşması var. Gördüğü işkenceyi ispatlamasına rağmen onu tutuklu yargılayan mahkeme bile tatmin etmemiş olacak ki yeni mağdurları hayalet mahkemeye havale ettiler. Toplum olarak İsmail'i elimizden kaçırmasaydık, kör topal da olsa hukuku muhafaza edebilirdik belki. Şimdi saklambaç oynayan mahkemelerin eline kaldık diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.